Benim babam çok iyi bir insan.
Kanka sürekli babanı anlatıyorsun. Çok merak ettim. Bir tanıştırsana beni be.
Tamam be, gel tanıştırayım seni.
Oley be, sonunda tanışıyorum.
Baba baba.
Buyur kızım. Hem bu kim?
Bu Faruk benim en yakın arkadaşım.
Ya öyle mi? E burada ne işi var?
Baba ya, seninle tanıştırmaya geldim.
Öyle mi? Gel delikanlı yanıma.
Elini öpeyim amca.
Yok yok. Kızım ya sen içeri geç, biz geliyoruz.
Babam yine bir şeyler yapacak, şov şimdi başlıyor.
Delikanlı, bahçe işlerinden anlıyor musun?
Anlıyorum tabii amca. Benim babam da bahçıvanlı.
Ha tamam o zaman. İş başına.
İş başı mı? Benim babam biliyor amca, ben bilmiyorum ki.
Delikanlı. İş başına geç diyorum sana.
Ah.
İş baş.
Ah nasıl bir baba ya? Ben böyle hayal etmemiştim ya. Bu nasıl bir iş ya? Bu işler bitmiyor bu işler ya.
Aferin aferin. Şurada da var, şurada da.
Nasıl bir adam ya? Nasıl bir adam ya? Ya bu-
Baba Faruk nerede?
Kızım kaçtı.
bir daha da işte görüşürüz. Allah benim belamı versin.